Aramıyor, sormuyor, cevap vermiyorsun. Yazdıklarımı görüyor, görmezden geliyorsun. Bir gölge gibi süzülüp yanımdan geçiyorsun. Sesim boşlukta yankılanmıyor, duymazdan geliyorsun. Kalbimdeki her atış aslında bir çığlık sana. Yıkılmaz, görünmez duvarlar örüyorsun aramıza. Merak edip bir kez geri dönmüyorsun. Bir an bile aklına gelmiyor muyum? Oysa ben her nefeste seni arıyorum. Her yıldıza, her ayaza ismini fısıldıyorum. Umursamıyor ve de hiç takmıyorsun. Varlığım yokluğunla birleşiyor. Silik bir iz oluyorum.
Dilediğin yere gider bilirsin. İdam sehpasına çıkardın beni. Durma kalemini kırabilirsin.
Benle birlikte görünmek istemiyorsun. Sanki bir lekeyim, bir kusur gizlemek istiyorsun. Ellerim uzanıyor boşluğa, tutunamıyorum. Hayallerimde bile sana dokunamıyorum. Yanımda yürüsen bir başkası görür diye mi korkuyorsun? Utanıyor musun benimle yan yana olmaktan? Utanıyor musun bu ölümsüz, bu çıkarsız sevgiden? Çok seviyor ve de çok kıskanıyorsun ya hani. O zaman neden bu kaçış, bu anlamsız savaş niye yani? Kıskançlık bir ateş gibi yakar, kavurur içimi. Aşk ateşin hiç yakıyor mu senin de ben gibi içini? Seviyorsun da niye benden kaçıyorsun? Çözemedim niçin duyguların bir sır gibi herkesten saklıyorsun? Yaşlı ve çirkinliğimden mi utanıyorsun? Yalan söylemeyen aynalardan mı saklanıyorsun? Yoksa benini yanına yakıştıramıyor musun? Gölgen bile benden uzak duruyor biliyorum. Bu kalpteki yara her geçen gün büyüyor. Kanıyor sevdam, kabuk bağlamıyor, acım dinmiyor. Olacağı varsa oluyor ya hani, tıpkı baharın gelişi, kışın bitişi gibi. Biteceği varsa da bitsin, yoruldum. Ben çok korkarken sen hiç korkmuyorsan kaybetmekten.
Yoruldum bu bitmek bilmez bekleyişten, bu sessizlikten. Her yeni gün bir önceki günün sanki tekrarı gibi. Aynı acı, aynı hüzün, aynı hayal kırıklığı, her şey aynı. Bu belirsiz gidapta dönüp durmaktan canım çıktı. Bırak olsun, ne olacaksa yoruldum artık. Gücüm kalmadı, gücüm kalmadı.
Yalvarıp da sana gitme demem ki, ölsem bile asla minnet etmem ki. Beni sevmeyeni ben de sevmem ki, dilediğin yere gidebilirsin. Beni sevmeyeni ben hiç sevmem ki, dilediğin yere gidebilirsin.